Evet arkadaşlar, e, Karaca vantuz dikey şarjlı süpürge. E, bunda ara bir filtre var. Bunu da e, müşteriler bilmediğinden dolayı kullanıcılar e, belirli bir zaman sonra e, çekmiyor tarzında şikayetleri var. Bakın silah tutar gibi şöyle tutuyorsunuz. Şuradaki tetiğe basarak bunu yarım şekilde çeviriyorsunuz ve çıkıyor. Çıktıktan sonra görüyorsunuz şu su musluk işareti olan suyla yıkanabilir. Şurada biz biraz önce bunu temizledik. Çok büyük bir katman oluyor ön filtre. Asıl filtre arkada. Bunu temizleyeceksiniz, yıkayacaksınız. İyice kuruttuktan sonra buraya bu şekilde takacaksınız. Islak kesinlikle takmayın. Takarsanız motoru yakma sıkıntınız olabilir. Şu şekilde tekrar oturtup tekrar düzeltiyorsunuz. Tık sesi geldikten sonra bu e, hazır. E, müşteriler genelde, kullanıcılar alt hazneyi temizliyor. Ara hazneyi, ara filtreyi bilmediği için temizlemiyor. Sonra e, çalışmıyor diye, çekmiyor diye sıkıntılarını söylüyorlar. Bu ara filtreyi temizlemezseniz motora temiz hava gitmez ve motor aşırı derecede ısındığından dolayı kablo kokusu da verebilir. Bilginiz olsun. Hepinize saygılar, hürmetler.